Ayşegül'cüm, senin canın bir şey mi sıkkın?
Yo. Ya sadece bu akşam okulda parti vardı ve Yonca Evcimik geliyordu. Ya Yonca Evcimik de seçtiği bir kişiyle şarkısı eşliğinde dans edecekti. Ya ben de o kişiden biri olmak istiyordum. Ama ne yapalım? Kısmet değilmiş.
Yonca Evcimik.
Hı hı.
Aşk olsun kızım. Böyle bir şey istiyorsun da bana niye söylemiyorsun sen? Hı? Dur bakayım. Huzurlarınızda Yonca Evcimik.
Merhaba arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Beni özlediniz mi?
Evet.
Oo, süper. Hazır mısınız dans etmeye?
Hem de çok.
O zaman müjdemi isterim. Bugün içinizden şanslı bir arkadaş benimle birlikte bu sahnede dans edecek. Kim ister bu şanslı olmak?
Ben, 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 ben.
Gel o zaman.
Beni seçti. İnanmıyorum, beni seçti.
Ya...
Allah'ım. Çok mutluyum.
<laughs>
Çok mutluyum ya. Bu bir rüya olmalı Allah'ım.
Evet ama onun rüyası. Hadi git, doya doya dans et. Hem görürsün bak. Sadece dans etmeyi değil, daha birçok şeyi öğrenirsin ondan. Hayallerinin peşinde koşmayı, sevginin, dostluğun, kardeşliğin, barışın ne kadar önemli olduğunu, asla vazgeçmemeyi. E, aman canım ben niye anlatıyorum ki? Hadi git kendin gör, hadi.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin Ayşegül, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Yani sizi gördüm daha iyi oldum. Sonra siz beni gördünüz, çok daha iyi oldum. Hatta beni buraya çağırdınız. Şu anda mutluluktan uçuyorum.
Dans etmeyi seviyor musun?
Evet, hem de çok.
Peki hazır mısın?
Evet, hazırım da size bir şey söylemek istiyorum. Yani sizin gibi birinin bizim gibi gençlere böyle imkanlar sunuyor olması gerçekten çok hoş.
Teşekkür ederim Ayşegül. Biliyor musun, benim en büyük idealimdi bu. Bu uğurda bir okul bile açtım ben. Dans öğreteyim gençlere diye. Ama gördüğün gibi fırsatları değerlendiriyorum. Rüyalarımda bile kendimi sizlere dans öğretirken görüyorum. <laughs> Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, oh. Haydi sallayalım dünyayı. Nasıl, hoşuna gidiyor mu?
<laughs> Güzel.
Beni kandıramazsın. Senin neyin var Ayşegül?
Ya bir şeyim yok.
Hadi hadi benden saklama. Senin gibi kaç tane öğrencim var benim, sen biliyor musun?
Ya şey, burası çok güzel. Rüya gibi siz varsınız. Ama bir eksik var. Yani sanki yalnız olmasaydım her şey daha da güzel olurdu.
Ah, doğru söylüyorsun. Yalnızlık en zor şey.
Ya siz meşhur insanlar ne kadar şanslısınız. Etrafınızda bir sürü insan var.
İşte bazen en yalnız olduğun yerde orasıdır. En güzel şey gerçek dostlarının, arkadaşlarının yanında olduğunu bilmektir. Bunların değerini uzaklaştığında anlarsın. Sen daha şimdiden anladın galiba.
Evet, çoğumuz yaparız bu hatayı. En küçük bir mağlubiyette savaşmak yerine kaçmayı seçeriz. Oysa kaçtıktan sonra anlarız ki aslında doğru olanın kalıp savaşmak olduğunu.
Doğru söylüyorsun. Dönüp sonuna kadar savaşacağım.
O zaman hiç durma. Hadi bakalım.
Hadi. Ee, bir dakika. Peki babam? Ona ne söyleyeceğim?
Hiçbir şey söylemene gerek yok. O senin baban. Hisseder ya.
Gerçekten.
Gerçekten. Hadi bakalım, dansın geri kalanını öğrenmek istiyor musun?
Evet, hem de çok.
Hadi o zaman beni takip et.
Tamam.
Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oo, oo. Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oo, oo. Dans et içindeki ışığı keşfet, sen de doğru yolu bulursun elbet. Unutma her şey aşk için, gerisi hikaye artık fark et. Şimdi anın tadını çıkar, İnan ki çok kısa bu hayat. Varlığında sevgini elbet, durma ona aşkını ilan et. Seni seviyorum, seni seviyorum. Aşığım sana. Seni seviyorum. Aşığım.
E, uyandı herhalde kızım. E akşam çok özel bir okul partisine davetli. Hazırlanması lazım.
Ya baba.
Hı.
Ben
Hı.
sana
Hı.
e, bir şey sö...
Ne zaman istersen kızım.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ayşegül'cüğüm.
Hı.
Canım, hiçbir zaman unutma kızım. Ben hep burada olacağım. Tabii tayinim çıkana kadar. Hı?
Bugün bittiniz siz.
Ama mutlu biteceğiz.
Görürüz.
Arkanıza bile bakmadan kaçıyor olacaksınız.
Çok güzel.
Ver dayı bak. Yonca Evcimik bana C D'sini verdi bak, hem de imzalı.
Ay Dilaver Bey, kim bu tatlı kız böyle?
Efendim bu Feyza benim yeğenim. Bugün parti olduğunu öğrenince hemen koşa koşa geldi, bu cicilerini giydi.
Ay çok iyi etmişsiniz Dilaver Bey.
Yavrum Feyza bak, bu da Melda Hoca. Melda Hoca, müstakbel müdür yardımcımız. Ah yavrum bak bak, Selim abinler orada oynuyor. Koş onlarla oyna hadi.
Kalın.
Ben de memnun oldum Feyza'cığım.
Ay Dilaver Bey, sahneye çıkmaktan vazgeçmekle çok doğru bir karar verdiniz.
Aman efendim. Yani benim starlığım bana yeter. Yani neticede bir odam var. Sınırlı sayıda bir seyircim var. Klimam var, yetiyor yani. Var, klimam var, yetiyor yani. Zaten sonuçta söyledim ve ne oldu? Karga gibi oldu sesim. Saçma sapan, manasız şarkılar söyledim. <laughs>
Aa, Hulki Hoca. Ay siz de öyle üzgün üzgün durmayın artık canım. Ama ben dedim ona, ceryanda durursan üşütürsün diye dinlemedi. Üşütmüş.
Yani burada herkes, herkes bir çift. Bir ben sap gibi kaldım. Kendine iyi bakıyor değil mi? Aman sakın yataktan kalkmasın, sakın sakın.
Hiç şüpheniz olmasın.
Nane nane, nane nane, nane nane, nane. Ay başım döndü. Nane nane, nane nane, nane nane, nane nane, nane nane. Ay Melda, mahvettin beni Melda, mahvettin. Nane nane, nane nane.
Merhaba, ben Feyza Müdür Dilaver'in yeğeniyim.
Merhaba, ben Ayşegül.
Ben de Selim.
Merhaba. Merhaba.
Ben de Murat.
Merhaba.
Hep beraber izleyelim.
Bak biliyor musun, Yonca ile ben aşk yaşıyorum.
Selim, biliyor musun ben Yonca Evcimik'le tanışıyorum.
Hadi canım.
Vallahi tanışıyoruz.
Nereden?
Ee, orasını boş ver.
O zaman beni inandıramazsın.
Ya, iyi sen bilirsin.
Ya Ayşegül, hem tanışsanız bile etrafındaki yüzlerce hayranından biriydin. Nereden hatırlasın?
Ya çünkü biz tanıştığımızda ortalık boştu. Ya neyse boş ver. Ya Selim, ya iyi ki gelmişiz.
Evet. De, acaba sahneye kimi çıkartacak?
Ya vallahi ben çok ümitliyim.
Ayşegül baksana ne kadar kalabalık. Bu kadar kişiden seni mi çıkartacak oraya?
İyi, görürüz.
Görüşürüz.
Merhaba millet, nasılsınız?
İyi.
Ben de iyiyim. Sizleri gördüm daha iyi oldum. Dergiyi takip ediyor musunuz?
Evet.
Aa, güzel. Beğeniyor musunuz?
Evet.
<laughs> İnternet sitesini takip ediyor musunuz?
Evet.
Beni bu kadar yakından takip ettiğinize göre biliyorsunuzdur ben artık gençlere yönelik çalışmalar yapıyorum. Bu yüzden de Müdür Dilaver okulunuza çağırınca kıramadım. Geldim. Müdür Dilaver'e bir alkış. Neredesin müdürüm? Hadi daha fazla oyalanmayalım, harekete geçelim. Bugün hem şarkı söyleyeceğiz hem de dans edeceğiz, tamam mı? Tamam! Bugün içinizden biri benimle birlikte dans edecek. Kim istiyor sahneye gelmeyi?
Ben, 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 ben istiyorum.
Aa, bir dakika arkadaşlar, boşuna hiç el kaldırmayın. Sanıyorum okulumun eski öğrencilerinden birini gördüm. Gel.
Ben? Beni çağırıyor.
Ayşegül'dü değil mi?
Evet.
Ya ben seni nereden tanıyorum Ayşegül?
Bir rüyanızda karşılaşmıştık.
Ha?
Paris'te. Boş ver.
Tamam peki öyle olsun. Biliyor musun bu şarkının dansını?
Hepsini.
Ha, hadi o zaman.
Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, oh. Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, oh. Dans edişin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.